Ejderha
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun. Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar, ondan sonra yanımda.
Bak şimdi. Suyu dolduruyoruz. Şıkır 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 şıkır. Tamam mı? Bak bunu üstüne koyuyoruz. Tamam mı? Ters çevirdik. Bak. <laughs>
Essela. Bilirsen de şimdi sen ben diyeceğim ezberleyeceksin. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun. Ya ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten. Bilmiyorum. Kız bilmiyorsan bilmiyorsan. Bilmiyorum. Kız zaten bilmiyorsun.
Ne kadar var? Ne kadar var? Ne kadar Tek de atarsan hepsi.
Yok ben 100 lira istiyorum. 5 lira koyayım.
Al lan. Tek de atarsan. Tek de atacaksın ama. Al. 150 lira ama.
Ha 150 istiyorum. Ben kazandım ha.
50 bende duracak. Hemen önce kazanacaksın. Kamera rezil mi olacak? Tek de atacaksın ama.
Bu buradan atıyor. Siktir bak. Siktir. Siktir.
At. Hemen vereceğim hemen.
Gel lan buraya. Amına koydum.
Bütün yılı kutupta geçiren bir başka canlı ise foklardır. Bu fok yavrusu geçen hafta doğmuş. Yüzmeyi öğreninceye dek su üstünde kalmak zorunda. Bu sırada postu
Aldım, hadi geç. Heh, başka? Ne istiyorsun? Söyle. Bundan mı? Al. Bundan da aldık. Hadi gidelim. Hadi. Ne istiyorsun başka? Başka ne istiyorsun?
Arkadaşlar bakın yılın kamera arkası. Yemin ederim yılın kamera sözde kamyonu kaldırıyor bak. Bak pire kadar boyuyla sözde kamyonu kaldırıyor bak. Adam öbür taraftan şeyle pistonlarla kaldırıyor kamyonu bak. <laughs> Bak bu da çekiyor kameraya bak. Oldu mu diye bakıyorlar şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Haydi bakalım şimdi gidelim oradan aşağı koca karı nenenle böyle gel. Gel nene nasılsa gel gel. Benim uşağım bir tane bir tane.
Pandemi var, korona var, mesafeye uyalım lütfen. Sizden rica ediyorum.
Şimdi kapıyı açacağım. Ama lütfen tıka basa içeriye girmeyelim. Arkadaşlar ceza yeriz yoksa. Evet. İçeride alışveriş yaparken sütlaçla birbirimize sıkmayalım. Kasada sırayla geçelim arkadaşlar. Hazır mısınız? Boş durma yapmayalım arkadaşlar. Bakın dükkanımızı yeni açıyoruz. Ceza yemeyelim. Haydi bismillah ya Rabbi. Ya Rabbi. Dur yavaş yavaş. Yavaş arkadaşlar, ne dedim ya? Ama yavaş. Ezilecek, ezildi, ezildi. Arkadaşlar yok, yavaş diyorum ya. Kimse kalmamış. Kimse yok. Yavaş.
Mü?
Ha, evet oğlum. Bunlar serinletiyor. Klima klibi görüyor işte. İzmir soğuk havayı buradan alıyor.
Öyle mi?
Tabii. Buradan almasa dışarıda durulmaz. Hiç durulmaz. Arabistan sıcağı gibi.
Ah meşnide yar bela dünya harabı be. Ah meşnide yar bela dünya harabı be. Ah meşnide yar bela ezrai canem be. Ah meşnide yar bela ezrai canem be.
Ehe.
Kanka ne yapalım?
Ayşe yolunda kanka. Hadi söyle artık lütfen.
Tamam. En komik rapçi. Kanka kimdir?
Aa, Aykut Elmas mı acaba?
Kanka Aykut Elmas rapçi değil ya.
Oo, özür dilerim.
Beyinsiz bir de bugün öyle yapıyorsun ya.
Özür dilerim ya, bu yeni uyandım o yüzden.
Tamam, söyleyeyim mi?
Benim adım Uyku. Söyle lütfen.
Söyleyeyim mi?
Söyle Allah aşkına.
Joker.
Aha. Aa. Mikrofon.
Sana kul köle oldum, fayda etmedi. Ölürcesine sevdim, çilem bitmedi. Ne yazık aşk.
Merhabalar efendim, hayırlı günler. Burası meşhur Adıyaman Çiğ Köftecisi. Ahmet Aypak abimizin yerindeyiz. Dayıcımın yerindeyiz. Evet efendim, tüm dostlarımızı beklemekteyiz. Yerimiz Zafer Şubesi'ndedir. Evet, özel kampanyamız vardır. Çiğ köfte bir kilosu 15.90 TL'dir. Buyurun efendim, buyurun. Tüm dostlarımızı beklemekteyiz. Zafer Meydan'daki dostlarımızı beklemekteyiz. Sayfalarımızı beklemekteyiz. Evet, eko dürüm 2,5 TL. Normal dürüm 3,5 TL. Zurna dürüm 5.50. Mega dürüm
Sen tabii ki.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Ay. Ay.
Güzel hocam, canım hocam, bal hocam, şeker hocam. Lan yardım edin bana.
Çıktı.
Look at this. It's a perfect snowball.
Gel gel. Buraya değil, buraya değil, şuraya. Allah'ın işi oğlum işte.
Allah. Ya hayret bir şey ya. La kedi! Anam ama!